Bizlere fikrin, sanatın, edebiyatın İslami olmadan insani olamayacağını öğreten Büyük Doğu mimarı Üstâd Necip Fâzıl'ın ruhaniyetine. Değil mi beraberdir sevenler bu müjde? Hiç mümkün mü gelmemek bu haber ile vecde? Değil mi destanını yaşamalı yeniden? Bir volkan patlamalı tüm cihana aniden. Değil mi fikirlerine oluk oluk kanmalı? Yakıcı hasretlerle ah hep seni anmalı. Değil mi dile gelir söylenmekte mezarın? Kıtaları dolaşsın diye tavrı nazarın. Değil mi ufuklar da çatlarmış gökyüzünde? Çileli hayatının izleri var yüzünde. Değil mi ummanının dalmalı ta içine? Nasıl tavrına karşı akıl tutsak niçine? Değil mi en nihayet nur tamamlanır yakın? Gençliğin iz sürecek yolunda akın akın. Değil mi sönmeyecek hiç güneşin üstadım? Büyük Doğu davanla yok bir eşin üstadım. Değil mi sen Ahmet Necip Fazıl Kısakürek'sin? Bedahat çapında bir kıymet, çağında teksin.